Elektrikli ev aletlerinden taşıtlara kadar hayatın her alanında kullanılan lityum, lityum iyon piller mevsimsel koşullardan olumsuz etkilenebiliyor. Peki soğuk kış günlerinde lityum iyon piller kullanılırken ürünlerin ömrünü uzatmak için neler yapılmalı? Cevabını haberimizde göreceğiz.
Telekomünikasyondan robotik sistemlere, taşıtlardan ev aletlerine kadar çok geniş bir alanda kullanılıyor. Verimliliği, ömrü, enerji yoğunluğu ve kolay şarj edilebilmesi tercih sebebi oluyor. Lityum iyon piller teknolojik ürünlerin en kritik parçaları arasında.
Günümüzde hayatımızı kolaylaştıran pek çok üründe kullanılan lityum iyon piller mevsimsel koşullardan olumsuz etkilenebiliyor. Özellikle aşırı sıcağa ya da soğuğa maruz kalması bu pillerin performansını kaybetmesine yahut bozulmasına sebebiyet verebiliyor.
Bu ürünlerin şarj koşulları oldukça önemli. Aşırı soğuk havaya maruz kalmış ürünlerin hemen şarj edilmemesi gerekiyor.
Kullanmadığımız, uzun süre soğukta bıraktığımız şeyleri mutlaka oda sıcaklığına getirmeden şarj etmememiz gerekiyor. Hemen soğuk, hemen bunu kullanmam gerekip deyip de soğuk haliyle, o andaki haliyle şarj, şarja koyarsak ömrü azalabilir, verimi azalabilir.
Bisiklet ve scooter gibi kışın yoğun kullanılmayan bu tür pil sistemine sahip araçların muhafaza şartları da önemli.
Soğuk havalarda uzun süre bekleyeceksek bu sefer onun yüzde kırklık ya da yüzde otuz beşlik civarda, civara kadar kullanıp ondan sonra böyle çok soğuk olmayacak şekilde bunun üzerine kaplayabilme ya da kılıfla, kılıfla saklama olayını yaparsak daha fazla ömrünü uzatabiliriz.
Şarj sistemindeki olası bir patlama durumunda ise çok temkinli davranılmalı.
Hiçbir şekilde suyla müdahale etmememiz lazım. Genelde patlama, buradaki lityum iyon piller çok kendi içerisinde yanmayla başlıyor. O yüzden olduğunda ya hemen yangın tüpleriyle onları söndürmemiz gerekiyor ya da, ya da hemen oradan güvenli bir yere alıp yangın söndürme aletleriyle bunların üstesinden gelmemiz gerekebilir.